Lezzet Dünyası kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle asla kırılmayan, çatlamayan harika bir rulo pasta tarifimi paylaştım sevgili arkadaşlarım. Açıkçası bu tarifi bulana kadar ben de birçok tarif denedim rulo pasta, yaş pasta yapmak için ama e, keki istediğim kıvamda olmuyordu. Katkı maddesi de kullanmak istemiyordum. E, sizler de eğer benim gibi düşünüyorsanız bu tarif tam da size göre. Dilerseniz bir an önce tarifimizin yapılışına geçelim. Bakalım nasıl yapmışım, beğenecek misiniz? İyi seyirler diliyorum. İlk önce pastamızın e, kremasını yaparak başladım. Şöyle geniş bir tencerenin içerisine iki su bardağı sütü, üzerine bir adet yumurta sarısı, e, şöyle bir çay bardağından bir parmak eksik toz şeker, iki yemek kaşığı un ve iki yemek kaşığı nişastayı ilave ettim. Şöyle ocağıma almadan önce güzelce karıştırıyorum ki içerisinde topaklı kalmaması için. Daha sonra orta ateşte veya kısık ateşte kaynayana kadar sürekli karıştırıyorum. Kaynadıktan sonra da kıvamını bulması için bir iki tık daha kaynatıyorum. Mutlaka böyle güzelce karıştıralım ocağa almadan önce. Evet, tam da kıvamı istediğim gibi oldu. Ee, daha sonra içerisine şöyle bir tatlı kaşığı kadar margarin, dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Üzerine bir paket şekerli vanilyayı ilave ediyorum. Ee, o margarin eriyene kadar karıştırıyorum. Daha sonra kremamı tamamen soğumaya bırakacağım sevgili arkadaşlarım. Çünkü soğuduktan sonra içerisine bir poşet e, krem şanti ilave edeceğim. Krem şanti kullanmam için mutlaka tamamen soğuması gerekiyor. Şöyle bir geniş bir borcamın içerisine alıyorum ki daha hızlı soğuması için. Dilerseniz kakaolu krema da hazırlayabilirsiniz. Mesela bunun içerisine, e, bu kremanın içerisine şöyle bir yemek kaşığı sürme çikolata ilave edebilirsiniz. Kremanın üzerini kapatacağım sevgili arkadaşlarım. Kuruma yapmaması için böyle daha güzel olacak. Evet, şöyle kendi halinde bir kenara alacağım, soğumaya bırakıyorum. Evet, daha sonra e, rulo pastamızın kekini hazırlamaya geçiyorum. Toplamda ben beş adet yumurta kullandım. E, bir tanesinin sarısını e, biraz önce hazırlamıştık. Kreması için kullandım. Şöyle güzelce krem şanti kıvamına gelene kadar bir mikserimizin hızlı ayarıyla çırpalım. Tam bu aşamada yumurta beyazını çırparken içerisine yarım çay bardağı toz şeker ilave edelim sevgili arkadaşlarım. Ee, ben unutmuşum, son anda ekledim. Ee, malum bu yüzden kamera çekmedi. Evet, şöyle krem şanti kıvamına geldikten sonra bir kenara alıyorum. Daha sonra yine bir çırpma kabımın içerisine dört yumurta sarısını, şöyle üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ, Yarım çay bardağı sütü ilave ediyorum. Diyeceksiniz ki pandispanyanın içerisinde sıvı yağ olmaz diyeceksiniz ama gerçekten çok güzel oldu sevgili arkadaşlarım. Kesinlikle denemelisiniz. Tekrardan şöyle kısacık çırpıyorum. İsterseniz bu aşamalarda normal bir çırpma teli de kullanabilirsiniz. Şimdi çok katı bir kıvam olacak. Daha sonra üzerine bir su bardağından bir parmak eksik. Sevgili arkadaşlarım, hemen belirtmek istiyorum. O bir parmak eksik veya bir parmak fazlalara dikkat edelim. Yani bir parmak eksik veya fazladan da ne olacak demeyin. E, gerçekten çok fark ediyor. E, eleyerek ilave ediyorum unumu. Unun içerisine bir paket kabartma tozu ve bir paket e, şekerli vanilya ilave ettim. Tekrardan şöyle çırpacağım. Dediğim gibi oldukça katı bir kıvam olacak. İsterseniz bu aşamada normal bir çırpma teli de kullanabilirsiniz. Bu katı kıvam sizi korkutmasın. E, içerisine hazırlamış olduğumuz o şanti kıvamını ilave ettikçe istediğimiz kıvamı bulacak. Evet, şöyle güzelce çırpıyorum. Daha sonra şantimizi, daha daha doğrusu ben şanti derken yani krem şanti gibi düşünmeyin. Hazırlamış olduğumuz yumurta beyazından şanti kıvamındaki karışımı şöyle dört parça olacak şekilde yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ilave edelim. Çok hızlı çırpmayalım. Yani olabildiğince hassas bir şekilde yavaş yavaş karıştıralım. Evet, bu şekilde yavaş. Ben birazcık hızlandırdım açıkçası. Normalde bu kadar hızlı karıştırmadım. Ee, şöyle kontrollü bir şekilde dört parça halinde, beş parça halinde de olabilir. Yavaş yavaş ilave edelim. Çırpmadan böyle e, yavaş bir şekilde, yani kontrollü bir şekilde karıştıralım. Çok güzel kabaracak e, kekimiz. Çok güzel bir, bir şekilde kabaracak. Çok böyle yumuşacık olacak. E, yani bu kıvamı söndürmememiz gerekiyor. Daha sonra kullanacağım fırın tepsisini bu şekilde ıslatıyorum. Ee, üzerine yağlı kağıdı seriyorum. Buradaki maksatım yağlı kağıt, e, hazırlamış olduğumuz kek harcını dökerken yağlı kağıt sağa sola çok kayıyor. E, şeklini bozmamak için gerçekten e, güzel oluyor bu şekilde ıslatırsanız. Evet, şöyle kek harcını döküyorum ve her tarafına eşit olacak şekilde yayacağım. Burada acele etmeyelim sevgili arkadaşlarım. Her tarafının eşit olmasına özen gösterelim. Bu şekilde yavaş yavaş e, kontrollü bir şekilde, yani bir tarafı kalın bir tarafı ince olmasın. İsterseniz bu aşamada uzun spatulalar da kullanabilirsiniz. Uzun bir bıçak da kullanabilirsiniz. Şöyle her tarafı aynı düzeyde olsun.
Daha sonra kek harcımızı ben önceden ısıtmış olduğum yüz elli derecelik fırında on üç dakika pişirdim sevgili arkadaşlarım. Ben fanlı ayarda pişirdim. Eğer böyle yüzeyinin bu şekilde sarı değil de beyaz kalmasını isterseniz fansız ayarda pişirebilirsiniz. Ve bakar mısınız sevgili arkadaşlarım, en ufak bir kuruma yok. Normalde bu kadar ince bir kek harcı kenarlarından kuruma yapar ama kesinlikle bir kuruma yok. Yumuşacık oldu. Şöyle üzerine bir yağlı kağıt ile kapatacağım. Böyle sıkı sıkı kapatmanıza da gerek yok. Ee, kremayı hazırlayana kadar şöyle bir kenarına alıyorum. Ee, yani böyle yüzeyinin de kurumaması için yağlı kağıt ile kapattım. Evet, kremamız da tam olarak soğumuş. Üzerine ben bir poşet krem şanti ilave ettim ve çırpma telim ile, e, mikserim ile güzelce çırpıyorum. Şunu da hemen belirtmek istiyorum sevgili arkadaşlarım. Birazcık benim kremam e, akışkan oldu. Yani daha katı olsa daha güzel olur ama e, yani dikkatinizi çekerse eğer kesinlikle malzemeleri azaltıp çoğaltmayın. E, tamamen benim hatam. İçerisinde kullanmış olduğum krem şantiden kaynaklı. Yani bilmediğim bir marka kullandım. E, bildiğinizden şaşmayın bence. Evet, daha sonra hazırlamış olduğum rulo kekini böyle ters çevirdim. İlk önce yağlı kağıtla şöyle kenarını bir düzenliyorum. Daha sonra yavaş yavaş böyle dikkatli bir şekilde yağlı kağıdını alıyorum. Bu tarifimden ben e, mini rulo pasta hazırladım ama bir baton pasta da hazırlayabilirsiniz. Gerçekten çok güzel olur. Evet, dediğim gibi kenarlarında kesinlikle bir kuruma yok ama ben şöyle kenarından e, birazcık keseceğim. Böyle şeklinin daha güzel olması için. Daha sonra rulo pastanızı istediğiniz büyüklükte veya küçüklükte dilimleyebilirsiniz. Ben biraz dediğim gibi mini rulo pastalar hazırladım. Daha büyük de hazırlayabilirsiniz. Nasıl seviyorsanız tamamen e, damak zevkinize, göz zevkinize göre değişiklikler yapabilirsiniz. Ben ilk önce rulo pastamı ortadan e, böldüm. Daha sonra şöyle aşağı yukarı üç parmak genişliğinde kesiyorum. Evet, daha sonra hazırlamış olduğum kremadan şöyle aşağı yukarı bir yemek kaşığı kadar, yani her dilimi bir yemek kaşığı kadar böyle ekliyorum. Her tarafına eşit yayalım ama bu son kısmına, bitiş kısmına birazcık daha az kullanırsak daha iyi olur. İsterseniz bu aşamayı bir sıkma torbasıyla da yapabilirsiniz. Çok daha pratik olur. Ve ben bu tarifimde toplamda bir adet muz kullandım. Muzu böyle küçük rulolar hazırlayacağım için küçük küçük dildim. Ve üzerine birkaç tane damla çikolata kullandım. Tabi seviyorsanız sade bir şekilde de hazırlayabilirsiniz. Veya içerisine bir Hindistan cevizi de serpebilirsiniz. Öyle de çok güzel olur bence.
Ve tekrardan göstermek istiyorum. Şöyle aşağı yukarı bir yemek kaşığı kadar. Dediğim gibi krema biraz akışkan oldu ama e, tekrardan söylemek istiyorum. Kesinlikle malzemeyi azaltıp çoğalmayın, çoğaltmayın. İçerisine bilindik bir krem şanti kullanın. Dediğim gibi benim hatam, tamamen benim hatam. Ben farklı bir marka kullandım. Bu yüzden. Ve şöyle kenarlarına da mutlaka sürelim. Kenarları da e, güzel görünsün. Evet sevgili arkadaşlarım, siz videomu izlerken benim de sizden küçücük bir ricam olacak. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanalımın büyümesi ve güzel bir yerlere gelmesi için sizin desteğinize çok ihtiyacım var. Hepinize desteklerinizden dolayı tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Ve bu sarma işlemini yağlı kağıt üzerinde yaparsanız daha iyi olur. Bakın sevgili arkadaşlarım, kenarda bir tanesinin böyle yüzeyi soyuldu. Ben kapak resmi almak için tezgahın üzerine almıştım bu yüzden. Daha sonra yüzeyinin sosu için yarım paket, yani bir su bardağı, bir çay bardağı kadar sıvı kremanın içerisine ben bir tatlı kaşığı sürme çikolata ve bir yemek kaşığı kadar damla çikolata ilave ettim. Güzelce karıştıralım ama sıvı krema mutlaka ılık olsun. Ve daha sonra bakın sevgili arkadaşlarım, bu şekilde üzerine bir tatlı kaşığı ile böyle üzerine gezdiriyorum. Yani bunu e, isterseniz geniş bir kabın içerisine çikolata sosunuzu dökün. Üzerine böyle ters çevirin, e, ruloları batırın. E, böyle dümdüz olur. Bu şekilde kenarından akmaz ama ev yapımı olduğu için ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. Veya bir sıkma torbasıyla da bu işlemi yapabilirsiniz. Nasıl dilerseniz, nasıl seviyorsanız, yani nasıl kolayınıza geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Gerçekten görmüş olduğunuz gibi çok pratik bir şekilde hazırladık. Ben toplamda on bir tane rulo pasta hazırladım. Kesinlikle denenmeye değer bir tarif sevgili arkadaşlarım. Denemenizi tavsiye ediyorum ve denerseniz olumlu veya olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Evet, son halini, o iç dokusunu da sizinle daha yakından paylaşmak istiyorum. Şöyle bir yarım saat kadar çikolata sosunu sürdükten sonra şöyle bir yarım saat kadar dinlendirdim. Bakar mısınız? Gerçekten çok güzel olmadı mı? Evet, görmüş olduğunuz gibi en ufak bir şekilde e, hamurunda bir çatlama yok, kırılma yok. Gerçekten çok güzel bir tarif, çok lezzetli bir tarif. Evet sevgili arkadaşlarım, siz videomun son halini izlerken ben de sizinle vedalaşmış olayım. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Allah'a emanet olun.